Bugün sizlerle beraber Erciyes'e geldik arkadaşlar.
Şu yerde fiyat.
Erciyes'i gezeceğiz. Emmoğlum da rehberimiz bizim.
Aynen.
İlk olarak heykellerin olduğu yere gideceğiz. Değil mi Emmoğlu?
Aynen.
Orayı gösterelim. Sonra aşama aşama gösterelim.
Aynen oradan.
Elimizden geldiği kadar. Hava soğuk.
Yok güzel yine de.
Güzel değil mi?
Tabii tabii.
Tamam. Bura şey değil mi Emmoğlu şura?
Güzel ama bura <clears throat> tekil pist çıkışı teleferik.
He, teleferik.
Evet.
Bir yoğunluğu gösterelim.
Aynen.
Oradan ge- geçelim.
Dediğim gibi biletlerini aşağıdan alıyorlar.
Ha.
Girişte bak bilet aldı satış noktası var. Oradan alıyorlar biletlerini.
Ha, şu ticket office yazıyor.
Tabii buradan geliyorlar sıraya girerek teleferiklerde takip ederek yukarı çıkıyorlar.
He. Ücretler nasıl?
Ücretlerde biraz pahalılık var.
Var mı?
Evet. Yani kişi başı altmış ile doksan T L bir çıkış.
Bir çıkış.
Tabii.
Ha.
Yani buradan sıraya geçiyorlar. Buradan yukarı doğru çıkıyorlar.
Anladım. Bura yaya girişiymiş.
Evet.
Yaya nereye geçiyor burada?
Yaya burada da yukarı gezmeye çıkıyor ya.
Ha.
Yukarıda bir sosyal tesis var.
Ha ha anladım.
Orada orada bakın fotoğraf çekiniyor.
Ha.
Evet, buradan kayakçıya geçiyor.
Şuradan anladım.
Buradan da yaya geçiyor. Aynı anda yer yer bula, bulduysa çıkıyorlar beraber.
Tamam. Ha, sadece kayakçılar değil, teleferikle gezmek isteyenler.
Tabii tabii gezmek isteyenler de bu bölümden çıkıyor. Kayakçılar o bölümden çıkar.
Tamam.
Yani buraya çıktıklarında burada pist, oradan Develi'ye de geçiş var, bağlantı.
Bayağı da.
Oradan Develi kapıya da kayıyorlar. Yoksa bu tarafa kayıp buradan tekrar çıkıyorlar.
Hmm.
Bir de şey tarafına da geçiyorlar. Hisarcık kapı. Hisarcık kapıya da ayrılıyor.
Anladım. Hadi geçelim. Evet dostlar. Bugün sizlerle Erciyes'teyiz. Emmoğlum'la beraber. <laughs> Emmoğlu, beğendin heykelleri.
Çok güzel yapmışlar. Herkesin emeğine sağlık.
Evet. Nemrut Dağı'nın heykelleri olur da Erciyes Dağı'nın olmaz mı?
Tabii ki tabii.
<laughs> Biz eksik kalamazdık Kayseriler olarak.
Aynen. Kışın güzel bir etkinlik yapmışlar arkadaşlar. Teşekkür ederiz yani.
Değil mi? Güzel olmuş.
Tabii. Güzel olmuş.
Ha, bir göstererek şöyle heykelleri ya. Gelenlerin dikkatini çeksin şöyle. Burada yapan kişiler de e, yazmışlar sanatçısını. Hemen böyle kayak pistlerinin kenarında. Ben çok beğendim ya. Ben seviyorum böyle şeyler. <laughs> Bu da yaramaz sincap. Şeydeki e, buz devrinde <laughs> vardı bir de. İlhan Kaya'ymış sanatçısı. Bu da çok tatlı olmuş ya. Şu da gozalak.
Bunu da çekelim mi? Şu yakışıklı.
Adın ne? Abo.
<laughs> Oo, kıyafetine bak şunun ya.
Oo. Bu tarafa bak, bu tarafa. Kameraya bak.
Ya va, Sincap ne yapıyor yeğenim, bir göster bakayım.
Sincap'ın yaptığını yapıyor. He. Göster bakayım.
Ne yapıyor Sincap? <laughs> Maşallah. Ya beğendin mi? Ee?
Maşallah.
Erciyes böyle. Bugün emmoğlumla bir gelelim dedik değil mi?
Aynen.
Emmoğlum normalde profesyonel kayakçı.
Aynen ama sen işte kaysaydın ya bunu beraber güzel şey yapardık.
Ama ya bir dahakine emmoğlu inşallah öğrenelim.
İnşallah inşallah. Aynen öyle mi?
Kayalım.
Aynen. Çok güzel, tam kayak havası var şu anda.
Değil mi?
Tabii.
Eskiler bu havaya ne dermiş biliyor musun?
Ne dermiş?
Camız havası.
<gasps> Aman emmi böyle de bir tam havası olmaz. Ha, o da.
<laughs> Buradaki sanatçımız da ismi yabancı. Yine gösterelim şöyle.
Tabii arkadaşlar biz.
Güzel olmuş. Bu da güzel. Gözlerini buzdan yapmışlar. Buradaki de kitap kurdu galiba. Orhan Yılmaz'mış sanatçısı. Şöyle gösterelim. Hoş olmuş ya. <laughs> Biz evet. Biz Kayseriler olarak eksik kalamazdık hem o heykelden. <laughs> Nemrut Dağı'ndaki heykellerden eksik kalamazdık.
Aynen. Erciyes Dağı'nda diyorsun.
Tabii.
Ve güzel bir etkinlik ya.
Değil mi gelenleri?
Aynen. Ama biraz geç kalınmış ama yine de iyi ya.
Güzel değil mi?
Tabii.
İyi.
Ama yılan niye bunun diğerine?
Evet. Şu daha çok çocuklara hitap eden
Aynen.
Mustafa Bulut.
Hele biz buna bakmadık. Direkt şuna gittik ya.
O da e, Maşa ile Mişka.
Bunu mu çeksek? Oğlum maşayla koca Bari ne olduğunu yazsaymış şuraya. Mesela şu ne?
Gençler Maşa ile şeye benziyor ya.
Evet koca galiba öyle.
Kocayı değil mi? He?
Figür de yani yazsana oraya.
Ee, Bu şu ilk çektiğimizi ben anlamamıştım fazla. Şu. Ha bu şey ya, minyonlar buradan çekecektik bak. Biliyorsun değil mi Çılgın Hızlı'daki minyonları? Minyonlar emmi oğlum.
Minyonlar evet.
Şöyle dur, yatayını çekemiyor.
Yani bir kısmını bu tarafa doğru yapmışlar, bir kısmını yukarı doğru emmi.
Bir kısmını ee, şu minyon. <laughs>
Nereye atacaksınız? Biz de izlesek.
Dur göstereyim sayfayı size de.
Öyle.
Şöyle karşıyı çekeyim bak. İsmimiz biraz garip de. <laughs> Şu resmini çekin bakarsınız sonra.
Hadi at.
Parlıyor. Hı. Tamam oldu.
Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Takibi alın. Yayınlarım onu akşam. Biraz daha çekeyim birazdan onu. Çok tatlı maşallah ya. <laughs> Gelelim. He, ilk heykel de baykuşmuş. İlk girişte fark edemedik. Filinen baykuş bak hem o.
Aynen. Dediğim gibi emmi. Ama o figürlerin yani heykellerin bir kısmını bu tarafa doğru yapmışlar. Bir kısmını Erciyes'e doğru bak.
Evet.
Şeye doğru, kuzeye doğru.
Ama çok güzel. Ben ben beğendim.
Çok güzel görüntü değil mi şuradan?
Ben beğendim. Başkasını bilmem.
Çok.
Şuradan şöyle geniş açıyla gösterelim. Evet. Heykellerin olduğu bölüm şurası arkadaşlar. Çok güzel. İnsanların da ilgisini çekiyor. Gayet güzel yapmışlar. Şöyle de gösterelim ya.
Aynen.
Buradaki Buradaki sosyal hayatı değil mi bu?
Evet.
Şanslıyız değil mi? Bizim Develi Kayseri'den daha mı yakın buraya?
Aynen.
Değil mi?
Hı hı.
Aslında bize daha yakın yani.
Aynen. kırk. Yani üç dört kilometre daha yakın yani.
Daha yakın, evet.
Evet. on yedi falan herhalde. on yedi kilometre.
İstesek sahip çıkar mıyız?
Tabii canım.
<laughs> Bura meşhur sucukçular değil mi oğlum şura?
Bugün yine sakin, güzel yani.
Sakin hali değil mi oğlum?
Aynen, sakin hali ya. Sömestr tatilinde burada iğne atsan yere düşmez yani.
Değil mi? Hafta sonları da.
Tabii yani. Tabii tabii hafta sonları.
Hem, hem buranın müdavimlerinden.
Sömestr özellikle yani. Aynen.
<laughs>
Yani.
Bizim çocukluğumuzda ya da gençliğimizde bu kadar değildi yani. Biz çocukken Erciyes'e kayağa gelirler de bu kadar değildi.
Abi eskiden de şöyle düşünürsek on beş yıl önce baktığımızda da çoğu insan yani burayı şey yapmazdı ki böyle kayak. Son beş altı yılda böyle bura arttı yani sosyal aktivite.
beş altı da değil, hatta dört sene falan değil mi?
dört senede tabii tabii.
dört senedir, üç dört senedir bu kadar.
Ya, aynen. Böyle millet bu kayağa yöneldi yani.
Evet, çevre illerden de gelen çok var.
Tabii tabii. Ya var da e, bizim yerel halk daha çok yöneldi.
Değil mi?
Tabii.
Ya hafta sonu buraya vakit geçirmeye geliyorlar yani işte insanlar.
Aynen aynen aynen. Ya olabildiğince Kayseri'de yapılabilecek şey ne ki abi? Düşünürsen şöyle. Ne yapacak?
Sadece bura kışın bura.
Kışını buraya geliyor, burada stresini atıp gidiyor yani.
Şu kızaklarla, kız, kaymayı bilmeyen kızaklar.
Tabii. Tabii kızaklarla. Pistimiz sol tarafta.
Şurada. Gel şeyi de gösterelim.
Yürüyen bant var. Eğer şey olmazsa yürüyerek çıkıyorlar.
He.
Bant bazen kalabalık oluyor.
Şu kızaklarla kayak mı bu oğlum?
Kayak diyorsan kayalım.
<laughs> Yok ya.
Valla.
Bak bak bak. Ana bak.
Bak bak. Şiddetle kay.
Bak. Bizim çocukkenki kayaklarımız daha güzeldi ya.
Mesela bundan şimdi karşıya herhalde diyecekler. Karşıda şey var mı? Hep fren yapıyor.
He. Bu bile yeter ya.
Aynen.
Ailenle gelmiş şurada çocukları
Tabii. Güzel ya. Bura kızak alanı. Diğer taraf sağ taraf kayak.
yukarı değil mi?
Tabii kayak teleferiklerle çıkıyorlar. Daha üst bölge var. Sol taraf Develi pisti. Bura Tekir pisti.
Pisti. Şura Tekir. Ee.
Tabii Tekir. Ottoman, Divan falan gidiyor yani.
Hacılar diğer taraf değil mi?
Te, evet oradan kol ayrılıyor. Oradan geçiş var. Bağlantı.
Hmm.
Şura tekir değil mi? Şu küçük pist.
Şu evet sağdaki var ya.
Şu. Şu, şu basit pist yani.
Evet aynen basit bir pist yani burada.
Ee,
Amatör olanlar burada kayıyor yani.
yeni öğrenenler.
Tabii burada kay- biz de biz ya biz de burada öğrendik yani.
Sen nerede kayıyorsun ama? <laughs> Sen nerede kayıyorsun?
<laughs> Aynı buradayız. Biz ta yani olabildiğince en yüksek tepe dediğimiz Ottoman yani yaklaşık üç bin yedi yüz falan rakıma çıktık yani.
Ee, teleferikle.
Tabii. Ya biz de buralardan geçtik ama şimdi desen ki emmoğlu bu kızakla yap desem ben fazla bir zevk alamam yani.
Bak.
<laughs> Ya oraları gördükten sonra.
Bak. Değil mi? <laughs> Bunlar geçtiler ama. Şurada karşıda şeyler var değil mi? Yumuşak bariyer var.
Tabii tabii onlara.
Çarpmasın diye. Şimdi bu sana şey geliyor. Çocuk işi değil mi şu?
Ya tabii ya.
Bak.
O ne yaptı? Vur hadi hayır.
Yok.
Ha.
Şunlar kötü düştü ya.
Hmm.
Hadi. Var mı başka?
Böyle yok güzel bir yer.
Güzel ya çocuklara.
Aynen.
Şurada da yürüyen bant var buradan.
He aynen. Şuradan çekebilirsin.
He. He?
Şuradan çekebilirsin.
Şurada. Ee,
Şuradan şöyle.
şuradan.
Evet. Aynen.
Ha, yukarı çıkıyorum buradan.
Tabii yukarı çıkıyor.
Ücretsiz.
Aynen. Ücretsiz.
Bura basit kayak pisti değil mi şura?
Aynen aynen.
Hı hı.
Aynen. Yani şurada da işte şu alanda da e, normal kayak yapmaya veyahut da snowboard'a yeni alışanları burada kayak hocaları eğitiyorlar.
Eğitiyorlar.
Burada çıkıyorlar, iniyorlar yani burada.
Hmm.
Daha çok kendine güvenenler bir üstte teleferikle çıkıyorlar. Tekir pistinden aşağı doğru geliyorlar yani.
Geliyorlar.
Evet.
Güzel.
Büyük ilerideki restoranda Büyükşehir Belediyesi'ne ait tesisler. Orada genel ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Ha, orada sucuk ekmek değil mi?
Tabii evet sosyal tesisler orada.
Acık mı? Ama hafta sonu güzel bir etkinlik olur ya.
Büyükşehir, Kayseri. Aynen aynen güzel.
Aileyle getir, geç, geçirmek için.
Evet. Evet.
Çocukları al, kaydır şurada kızakları ver eline.
Aynen. Aynen abi. Göründüğü gibi ya. Her şey.
Ama bizim eski Milangaz kapağından kaydığımıza da <laughs>
Daha o çok farklı abi. Aynen. Buradan <laughs> benimle beraber kayan Milangaz'la kayan arkadaşlara selam olsun. Onlar kendilerini bildiler.
bir kim Serkan Usta? Serkan Rot Balans.
Ya Serkan, Ramazan Töker, Gökhan Yurtseven.
He.
Bunlar ya.
Kartman'ın oradan kayardınız değil mi?
Tabii tabii aynen. Aynen.
İşte böyle emmi oğlumuna.
Şu sosyal tesiste gösterebilirsin hemen girişte yani.
He, hemen girişte şurada.
Evet. Bilet noktalarının üst tarafında.
Hmm, bura belediyenin, Büyükşehir Belediyesi.
Tabii aynen aynen burada her şey var yani. Biraz daha uyguna yiyebilirler.
Sucuk yiyeceklerse.
Tabii sucuk ekmek arası her şey var ya. Köfte, sucuk ekmek arası, ayran, içecekler.
Her şey var. Güzel.
Evet.
Karşı teleferik
Aynen o karşıdan tekir pistine çıkıyor, evet.
pistine çıkıyor. Hmm, güzel. Ha. Ayakların efendisi mi?
Evet, orada da resim çekiyor.
Hadi orayı da gösterelim. İlk zamanlar bayağı modaydı da şimdi kimse...
Ya dediğim gibi son dört beş seneden yani bu yana daha çok arttı yani.
Ya ben liseye giderken falan hatırlıyorum. Bir tane otel vardı şurada. Bir tane pist vardı.
Aynen abi. Aynen.
Ee, bizim aşağı daha soğuk ya Develi.
Aynen.
Bura biraz...
Aynen.
Şu heykellerin olduğu yer çok güzeldi, sıcak.
Çok güzel aynen. Mesela burada böyle bir fotoğraf çekinebilmek için böyle bir şey yapmışlar.
Şura. Ee, şurası da Erciyes manzaralı şöyle. Gösterelim. Selamünaleyküm abiler. <laughs>
Bilet satış noktası diyelim.
Bura bilet satış noktası hemen şurada zaten.
Evet. Ana yoldan gelecek.
Ana yoldan şuradan girince hemen solunuzda kalıyor. Buradan bileti alıp yukarı çıkıyorsunuz.
Kişi başı bak doksanmış bak. Evet doksan T L yani.
doksan mıymış? Ee,
yedi çıkış on dört otuz o şekilde gidiyor abi bilet başı.
şurada çarşı diyelim değil mi? Yani park alanı hemen.
Evet, araba park alanı, kayak ve snowboard ve kıyafetlerin satıldığı yerler.
Dükkanların olduğu yer.
Tabii dükkanların oldu. Orada kiralık kiralayabilirler yani.
Hı hı. Şurası.